Bu bilezikleri kayınvalideme onun kayınvalidesi vermiş.
Vay canına.
Hetal, biraz acele et. Geç kalacağız.
Hemen geliyorum. Onları sonra yerine koyarım.
Ata yadigar kolyeyi yerine koymam için bu bilezikleri almalıyım.
Modi ailesinin atadan kalma bilezikleri.
Sukarma Vakfı'ndan geliyorum. Bay Cugar vakfımıza bağışta bulunmak istediğini söylemişti de.
Buyurun. Burada bir milyon rupi var.
Teşekkür ederim. Ama bu da ne? Olamaz.
Kokila, atalarımızdan yadigar o bilezikleri göremedim ben.
Dolaptaki tüm takıları topladım ve buraya getirdim. Başka takı yoktu.
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.